Selam arkadaşlar, yumuşacık hamburger ekmeği yapacağız. İlk olarak bir bardak ılık su. Ilık olmasına dikkat edin, mayanın güzel bir şekilde karışması gerekiyor. Bir bardak süt ve son olarak maya ve iki yemek kaşığı şeker ekleyip bir kaşık yardımıyla iyice karıştıralım. Karışımımızı bir kaseye alalım, üzerine unumuzu ekleyelim. Şimdilik üç su bardağı ekliyoruz. Daha sonra iki buçuk su bardağı un daha ekleyeceğiz. Ama yavaş yavaş ekleyeceğiz. Daha sonra iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Kıvamı aldıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağımızı ekleyip tekrar yoğuruyoruz. Yoğurma işlemi bittikten sonra bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanma işlemi bittikten sonra artık şekil vermeye geçebiliriz. Yumuşacık bir hamurdan altı tane meze çıktı. Üstlerine süreceğimiz sosu hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı pekmez, bir tane yumurta sarısı. Üzerlerine sürüyoruz. Ardından üstüne susam döküyoruz.
Tekrar mayalanmaya gönderiyoruz. bir saat ama benim acelem olduğu için fırında otuz derece, bakın otuz derece çok önemli. otuz derece olması gerekiyor. Eğer aceleniz varsa otuz derece yirmi dakika mayalandıktan sonra yüz seksen derece yirmi dakikaya alıyoruz. Şu hamburger ekmeklerinin yumuşaklığını görüyorsunuz. Bu arada altı yanmadı. Sosu fazla döktüğüm için altına kaymış ve siyahlık olmuş. Eğer yansaydı yumuşacık bir hal almazdı. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.